Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Elhamdülillah bizler iyiyiz. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle inşallah tavuklarımıza EXZOLT bit ilacı, dış parazit ilacı uygulaması yapacağız. Ve size nasıl kullanıldığını izah etmeye çalışacağım inşallah. Buyurun videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ben şöyle suluklarımı temizledim. Suluklarımı hazır hale getirdim. Sizinle şöyle uygulamasına geçelim. Şimdi bu EXZOLT normalde 1 litre şeklinde satılıyor büyük kaplarda. Yalnız 1 litresi 35-40 bin, hatta 45 bin civarlarında pahalı bir ilaç olduğu için böyle veterinerlerden veya güvenilir yerlerden 10 mililitrelik, yani 20, 25, 50 mililitrelik şekilde parça parça satın alabiliyorsunuz. Ben bunu 500'e aldım. Yani 1000 mililitresi 50 liraya denk geliyor, 10 mililitre şeklinde. Şimdi ilk bir uygulamamızı yapacağız. Çözelti şeklinde uygulanıyor. 1 litre suya 1 mililitre dökeceğiz. Karıştırıp tavuklarımıza birer birer suluklarına koyacağız. Şimdi başlayalım dilerseniz şöyle tekrar. Kendinize şöyle ölçekli bir kap alaraktan ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben buraya 1 litre su doldurdum ve güzelce karıştırıyoruz. İlacın kıvamı biraz da zeytinyağı kıvamında. O yüzden güzelce karıştırırsanız ilaç güzelce suyun içine dağılmış olur. Evet. Bu arada tabii ki bu ilacı vermeden önce hayvanlarınızı susuz bırakmanız gerekiyor. En az bir 3-4 saat şöyle. Şu anda görüyor musunuz bilmiyorum ama beni bekliyorlar. Kapının önünde. Kapılarının önünde. Susuz bıraktığınızda ilacı verir vermez direkt içtiğini göreceksiniz zaten. O yüzden en az 3-4 saat bir susuz bırakmanızı tavsiye ederim. Evet, ben şimdi ilacı hazırlayayım. Suluklarına dökeyim. Ve verdiğimizde şöyle tekrardan bir video alalım. Evet, şöyle bir bakalım sizlerle. Sularını verdim. Evet. İçiyorlardı, sizi görünce kaçtılar. Gösterelim.
Evet, hemen suya saldırdıklarını göreceksiniz zaten. Bu arada 1 litreye 1 mililitre, aynen 1 litreye 1 mililitre ölçüsü anaç hayvanlar için geçerli. Daha küçük hayvanlar için, bendeki hayvanlar 4 aylık civarında yarkalar. O yüzden onlara 0,8 gibi verdim. Yani daha da küçük hayvanlar, böyle 2-3 aylık hayvanlara 0,4-0,5 vermeniz daha iyi olacaktır. İlaç ağır bir ilaç olabilir. Sıkıntı çekmeyesiniz. Yani susadıkları için nasıl içtiklerini de görüyorsunuz. Ve vereceğiniz ölçü yani 2-3 saatlik içebilecekleri bir su ölçüsü olması gerekiyor. Hayvanlar ne kadar su tüketiyor onu az çok zaten hesap edebilirsiniz günlük. Yani 2-3 saatlik içecekleri kadar bir su olsa, önlerinde bu su 2-3 saat dursa yeterlidir bizim için. Evet. Diğerlerine de şöyle bir hızlıca bakalım. Evet. Maşallah. Viyandotlarımızda gördüğünüz gibi onlar da sularını içiyorlar. Evet, madem bunların kümesine gelmişken yumurta var mı bir bakalım. Bunları da biliyorsunuz önceki videoda söylemiştim, evet. Bir tane var. Saklamayı da seviyorlar bunlar. <laughs> Evet. Tabi bunlara folluk koyacağız. Ama şimdilik yeni başladıkları için sorun yok. Evet. Devam edelim. Evet. Maşallah. Susekslerimize gördüğünüz gibi <laughs> canhıraş su içme derdindeler. Evet, bu hayvanlar videoda fark ettim. Fazla kendilerini belli etmiyorlar. Biraz da oldukları yer karanlık olduğu için kendilerini göstermiyorlar. Şöyle bir yaklaştırayım bir daha isterseniz. Maşallah. Bunlar da şu an tam tüy mevsiminde, yerde de gördüğünüz üzere tüy dönemindeler. Anaç tüylerini alacaklar inşallah. 4 aylık civarındalar. Anaç tüylerini aldıklarında çok daha güzel olacaklar inşallah. Evet. Sularımız bu şekilde içmeye devam ediyorlar. Devam edelim buradan. Evet. Volverk horozlarımız da su içmekten bayağı kendilerinden geçmişler. <laughs> Susamışlar bayağı. Evet. Bunlar da gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, ben daha öncesinde Haziran gibi yapmış olmam lazım bit ilacını. Yaz döneminde bu Exzolt yani çok da kolay bir kullanım var gördüğünüz gibi. Suya katıp karıştırıyorsunuz, yani onun bir zorluğu vesaire yok. Yani 3 ay yaz boyunca elhamdülillah beni idare etti. Herhangi bir bitle ilgili bir sıkıntı yaşamadım ama son zamanlarda tabii kümese girince besleyenler bilir. Direkt eğer bit varsa bunu fark ediyorsunuz üzerinize gezindiğini. Hemen bunu hissedince direkt ilacımızı aldık. Uygulamamızı yaptık. Evet, şunu da söylemeyi unutmayalım. Bugün günlerden 7 Ekim Salı olması lazım. Bir hafta sonra 14'ünde tekrardan bir uygulamada aynı şekilde hiçbir farklılık olmadan bir uygulama daha yapmamız gerekiyor ki şu an canlı olan bitler ölsün bu uygulamada. Ve diğer ikinci uygulamamızda da larva olan yumurtadan çıkacak olan bitler, çıkmış olan bitler ölsün ve herhangi bir üreme olayı kalmasın. Bu yüzden ikinci uygulamada çok çok önemli. Yani birinci uygulamayı yapıp ikinci uygulamayı yapmazsanız daha sonra sadece azaldığını görebilirsiniz. Bitlerin üremesi devam edebilir. Ona dikkat edin. Alacağınız mililitreyi de ölçüyü de ona göre alın. Evet. Maşallah bu hayvanlarımız da gittikçe güzelleşiyorlar. İnşallah nasip olursa üretimlerini yapacağız. 4 aylık civarındalar. Bu şekilde. Evet. Bu videomuz da bu kadar olsun. Sorunuz vesaire olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Zaten açıklamada sosyal medya hesaplarım da var. Instagram ve Facebook. Daha çok tavukla ilgili Facebook kullanıyorum. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Hesaplarım orada mevcut. Dediğim gibi soracağınız bir şey olursa yorumlar üzerinden veya sosyal medya hesaplarımdan yazabilirsiniz. Evet, bu videomuzun sonuna gelelim. İnşallah bilgilendirici bir içerik olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bu arada unutmadan <laughs> söyleyeyim. İzleyicilerimizin birçoğu yeni izleyiciler. %95'i de abone olmayan izleyiciler. Sizden ricam bizim için motivasyon olması açısından abone olmanız ve beğendiyseniz de videoyu beğenmeniz. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a